Selam. Yeni bir güncellemeyle geldim. Ee, bu zamana kadar e, bize hep e, karşımızda gördüğümüzün bizim yansımamız olduğunu söylediler. Ve o yansımalar yüzünden biz kendi üzerimizde çalışıp kendimizi sürekli revize etmemiz gerekiyordu. Fakat e, kimse bize şunu söylemedi. E, değiştir o yansımanı. Bakma oraya, görmezden gel. Kimse bunu demedi bize. Ee, biz sürekli o yansımaları karşımızda tutup e, kendi çabalarımızla kendimiz üzerinde çalışıp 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 aynı yansımaların değişmesini bekledik. Ama bu böyle bir şey mümkün değil. E, çünkü o yansımaların da bir bilinci var ve e, onlar kendileri isterlerse anca değişip dönüşebilirler. Öyle değil mi? Ee, ve biz kendi üzerimizde çalıştık çalıştık ama onlardaki bir değişimi görmedikçe gene kendimizi suçladık. Onlar da dışarıda hiçbir değişim görmedikçe gene kendimizi suçladık. Halbuki dönüp bir baksam, desem ki ben kendi içimdeki o e, ilahi o esansın birazcık farkında olsam, kendi ışığımın birazcık farkında olsam, evet bu da beni yansıtıyor. Çünkü benim bir de, bir de, benim bir de bir gölgem var, değil mi? Ama ben artık gölgelerime bakmayı seçmiyorum. Ve bunun evrene sinyalini nasıl verebilirim? Ee, baktığım yansımandan hoşlanmıyorsam ondan kafamı her an çevirebilirim. Her an hayır diyebilirim, mesafe koyabilirim. Ee, lütfen şu anda neredeysen etrafına bir bak. Etrafın gerçekten senin ruhunu mu yansıtıyor? Yaşadığın ev, evin içindeki düzenin, belki iş, iş ortamın, ofisin, belki aile dediğin e, kişiler seni mi yansıtıyorlar gerçekten? Eğer seni yansıtmıyorlarsa onlara artık dur diyebilirsin ve sen her dur dediğinde sisteme kendi içimdeki ışığın farkındayım ve ben artık o ışıkla var olmak istiyorum. Ben bu yansımamla yaşamak istiyorum. E, sinyalini vermeye başlıyorsun ve frekansın ona göre shift atlıyor. Sadece gördüğün yansımandan hoşlanmıyorsan tek yapman gereken değiştir. Bakma artık o tarafa. O insanın kim olduğu gerçekten önemli değil. Bazılarımız için gerçekten anne babalarımız, bazılarımız için gerçekten eşlerimiz. Evet ama hiç kimse vazgeçilmez değil. Çünkü biz buraya kendi yolculuğumuzu, kendi otantik yolculuğumuzu yaşamaya geldik ve bizi biz olmaktan alıkoyan herkese arkamızı dönme hakkına sahibiz. Artık e, bazı bilgiler çürüdü. E, annenle aran düzgün olması lazım, işte babanı affetmen lazım. Hayır efendim, kimseyi affetmemiz gerekmiyor. Affetmeye ihtiyacımız yok. Sadece o insanları olduğu gibi kabul edip onları değiştirmeye çalışmak yerine gerekli mesafeyi aldığın zaman ve ben artık bu yansımama bakmıyorum, ben bu yönlerime bakmayı seçmiyorum demek Bir anda gerçekten bütün enerjini değiştirmeye başlıyor ve her bir bırakışta, her bir benim sana da ihtiyacım yok, hayır ben artık seni görmek istemiyorum, hayır ben bu yansımamı da görmek istemiyorum dedikçe bir kere bu inanılmaz bir güç veriyor. Sonra ne yapıyorsunuz? Bir süre kendinizle yalnız kalıyorsunuz. Bu ya kendinizle yalnız kalma süresi de birazcık, emm, az kolay geçebiliyor. Çünkü kendimizle yalnız kalmaya hiç alışmadık. Bize bu hiç öğretilmedi. Biz hep dışarıda kendimizi bulmaya çalıştık. Dışarıdaki, dışarıdan onaylandıkça biz değerliyiz. Dışarıdan onaylandıkça biz yeterliyiz. Dışarıdan onaylandıkça biz işte sevilmeye layığız gibi falan hissettik ama bu böyle değil. Sen kendi öz değerinin farkına vardığında zaten, eee, yolculuk, ben öz değerimin farkına vardığımda yo-, kimse benim karşımdakilerin hiç kimse değişmedi. Kimse dönüşmedi. Bu yalan. Buna lütfen inanmayın. Ben öz değerimin farkına vardığımda benle beraber kimse dönüşmüyor. Ben öz değerimin farkına vardığımda seçme şansına erişiyorum. Hayır, seni seçmiyorum. Ben seni görmek istemiyorum. Evet, içimde olduğunu biliyorum. Bu yargı değil. Sen benim içimdesin ki karşımdasın. Ama ben artık bu kişi olmayı ve bu yansımayı seçmiyorum. Çünkü neden? Ee, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bizim insan bedeninde kendimizi görebilmemiz için neye ihtiyacımız var? Bir yansıtıcıya ihtiyacımız var, değil mi? Aynalarda kendimizi görebiliyoruz. Ruhun da bir yansıtıcıya ihtiyacı var. Ve ruh da kendini e, karşısında, karşımızdaki insanlardan tanıyor. Şimdi sen sevileceğim de, e, onlar tarafından onaylanacağım diye onlara bakmaya devam edersen, onlarda zaten hiçbir değişiklik yok. Ruh hala senin bir takım, e, dersleri almadığını veya hala, e, aynı pozisyonda olduğunu düşünüyor. O yüzden lütfen artık o sıkı sıkıya tutunduğunuz her neyse ve o sizi yansıtmayan her neyse, lütfen artık onu serbest bırakın. O değişmeyecek. Siz kendiniz üzerinde yapmanız gereken bütün çalışmaları yaptınız. Dostum, çok zor yerlerden geçtik. Çok zor yerlerden geçtik. Ama artık yeter. Öğreneceğimizi öğrendik. Onların hepsi bizi güçlendirmek içindi. Bizi kendimize döndürmek içindi. Çünkü biz kendimize döndüğümüz zaman güçleniyoruz. Dışarıda aradığımızda onayı dışarıda bulamazsın onay. Dışarıda onaylayacak kimse yok. Çünkü kimse zaten daha kendini onaylayamıyor. Seni nasıl onaylasın? Sen önce kendini onaylayacaksın. Ondan sonra kendini onayladıktan sonra da zaten artık seçim yapma şansın var. Evinin halini beğenmiyor musun? Değiştir. Ufak tefek değişiklikler yap. Sana seni yansıtsın. Ruhun artık senin frekansını değiştirmeye hazır olduğunu fark etsin.
Artık benim negatif aynalarımdan öğrenecek hiçbir şeyim kalmadı, yeter seviyesine bilinçle gelebiliyoruz. Ruh da bilinci dinliyor. Çünkü ruh bilinci genişletmek, geliştirmek için şu anda burada, değil mi? Bizim, biz esasında saf bir bilinciz. Bize ruh üflendi ve ruh bizim bilincimiz genişlesin diye bizi türlü türlü senaryolara sokuyor işte. Peki senin ona tamam ben hazırım artık oldum diyebilmen için ne yapman lazım? Baktığın ve hoşlanmadığın, sana iyi gelmeyen, sana iyi hissettirmeyen, sana suçlu hissettiren, sana değersiz hissettiren, sana yetersiz hissettiren yerlerden uzaklaşman lazım. Artık değersizlik, yetersizlik hissi üzerine çalışman gerekmiyor. Bunların hepsi birer illüzyondu. Ha, gerekli miydi? Gerekliydi. Ben buradan üç senedir geçiyorum. iki bin yirmi üçten beri tüm bu değersizlik duyguları, yetersizlik duyguları vesaire buralardan geçiyorum. iki bin yirmi üçten beri ciddi bir koridordayız. Ciddi bir dört B yolculuğundayız. Ama artık yeteri kadar çalıştık. Ben öz değerimin farkındayım ve beni öz değerimden sorgulatacak herhangi bir enerjiyi, alanımı, hayatımı kapatıyorum ve ben her bilinç getirip bunu kapattığımda ruh anlıyor, tamam bu dersini aldı. Tamam artık öğrenildi. Şimdi yeni chapter. Değil mi? Bugün müthiş bir gün. Müthiş bir gün. Lütfen biraz gökyüzüne bak neredeysen. Biraz dışarı çık. Biraz, oh, biraz nefes al. Derin, rahatlatıcı nefesler al. En büyük şifa nefesinde. En büyük şifa nefesinde. Her sıkışık hissettiğinde nefesine dön ve lütfen kendine tekrar et. Güvendeyiz. Evet, çok bilinmez bir yerdeyiz şu anda. beş B yolculuğu çok bilinmez bir yolculuk. Çünkü daha önce kimse deneyimlemedi. Kimse bilmiyor. Ufak ufak adımlar atanlar var. Bir süredir onun içinde olanlar var. Onlar da rehberlik ediyorlar ama birçoğumuz ne olduğunun farkında bile değiliz. Evet, bu korkutucu, bu çok normal ama bu heyecan verici de. Ve beş B'nin bizden tek beklediği, o boyutun, o bilinç seviyesinin bizden tek beklediği kendimizi seçmemiz, sürekli mütemadiyen kendimizi seçmemiz.
Bazen karşında öyle insanlar gelir ki elle tutulur yaptığı hiçbir şey yoktur ama sen olduğun yerde kendini huzursuz ediyorsundur. Bakma o tarafa, ona da bakma. Çevir kafanı. De ki ben böyle hissetmek istemiyorum. Ben böyle hissedeceğim aynalarımla artık işimi bitirdim. I'm done. Bitti. Bitti. Ben artık bana huzur veren, neşe veren, keyif veren aynalarıma bakmak istiyorum. Hiç mi bulamadım aynada? Aynada kendime bakıyorum. Çünkü ben kendimle çok mutluyum. Ben kendimle çok huzurluyum. Ben kendimle çok keyifliyim. Kendimle kaldığım zamanları nasıl daha iyi hale getirebilirim? Belki oturdu, oturduğun ortamla ilgili ufak tefek değişiklikler yapabilirsin. Belki evine yepyeni bir renk katabilirsin. O içindeki çocuk ne istiyordu? Mesela benimkini ben keşfediyorum. O kadar basit ihtiyaçları var ki çocukluğuma gidiyorum. Bahçeden hiç çıkmazdım. Benim içimdeki çocuk doğayı seviyor, ağaçlarla konuşmayı seviyor, yapraklara teşekkür etmeyi seviyor. Kedilerle dertleşmeyi seviyor. Ve ben bunu yaptıkça enerjim yükseliyor. Enerjim yükseldikçe realiteme yansıyor. Tek başıma da mutluyum. Evet, ağaçlarla konuşuyorum kimseyle konuşamazsam. Garip. Evet, bence de bunu yapmayanlar garip. Çok gri, çok sönük, çok sıradan hayatlar yaşıyorlar. Bu dünyaya dokuz beş yedi neyse çalışıp toplantıdan toplantıya girip işte, e, bazen de işte arkadaş gruplarıyla toplanıp onun dedikodusunu yapıp bunun ahını vahını çekiştirip ya da birbirimizin dertlerini birbirimizle yarıştırmak için gelmedik ki buraya. Bana göre ağaçlar konuşuyor. Bana göre hayvanlar konuşuyor. Bana göre çiçekler konuşuyor. Ve ben bununla çok mutluyum. O yüzden kimseye de zaten ihtiyacım yok. Ha, gelen hoş gelir ama bana benim en güzel yanlarımı yansıtması lazım. Artık negatife, negatif bir enerjiye, negatif bir hisse zerre tahammülüm yok. Ve bu seçimleri yapmak gerçekten güvenli, en güvenli olan. Hep başkaları için yaşamak zorundaymışız gibi yetiştirildik. Büyüyünce annene babana bakacaksın. İşte arkadaşlarını, kalbini kırmamalısın. İşte bütün eşyalarını paylaşman gerekiyor, paylaş. Bu böyle bir şey değil. Her zaman merkezine kendini koy. Ve ben merkezdeyken mantıklı veya değil, herhangi bir ortam bana hitap etmiyorsa, bana beni yansıtmadığını düşündüğüm hiçbir ortama girmiyorum. Bana beni yansıtmadığını düşündüğüm, e, hiçbir insanla görüşmüyorum. Bu onların kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu bir yargı da değil. Ama bana benim içimdekini yansıtmıyorlar.
Ve bu çok geçerli ve yeterli bir sebep. O yüzden lütfen bugün kendin için ne yapabilirsin? Seni tutan hangi ortamdan uzaklaşabilirsin? Evinde ha-, istediğin hangi o güzel değişikliği, küçük de olabilir. Belki sadece en sevdiğin çiçek mesela papatya olabilir, ayçiçeği olabilir. Gidip bir demet ayçiçeği alırsın, e, masanın üzerine koyarsın. Okey işte, ruh bunlarla mutlu oluyor zaten, küçük küçük. Biz zannediyoruz ki onun çok büyük şeylere ihtiyacı var. Hayır. Ruhunun senin realiteni değiştirmek için çok büyük şeylere ihtiyacı yok. Sadece kendini merkezlediğini anlamaya ihtiyacı var. Ve bunu da baktığın, gördüğün her şeyden anlıyor. Oturduğun evden, çalıştığın işten, e, görüştüğün arkadaşlardan, o arkadaşlarınla oturduğun mekanlardan algılıyor senin hangi bilinç seviyesinde olduğunu. Ve ona göre düzenlemeler yapıyor. Peki şimdi sen bu bilgiyle hayatında bugün, tam da bugün hangi ufak değişikliği yapabilirsin? Sadece kendin için. Lütfen yorumlarda da benimle paylaş. Çünkü çok merak ediyorum. Ruhlarımızın nasıl değişikliklere ihtiyacı var? Çünkü bazen hepimiz ruhlarımızı okumakta zorlanıyoruz ama senin oraya yazdığın bir cümleyle mesela evet ya bunu ben de yapabilirim dedirtecek belki bana. Umarım katkı olmuştur. Buraya kadar dinlediysen, zaten şu anda hala buradaysan bu mesaj gerçekten senin için. Lütfen bugün o küçük adımı at kendin için. Git kendine bir çiçek al. Git kuaföre saçını kestir. Bugün kendin için ne yapabilirsin? Evet, lütfen, e, rezone olduysan beğenmeyi ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü, e, motivasyonumuz bu. <laughs> Çünkü yardımlaşmak güzeldir. Birbirimize böyle böyle yardım edip böyle böyle destek olacağız ve böyle böyle büyüyeceğiz.
Bugün kendin için hangi seçimi yapabilirsin? Hangi değişikliği, ben artık bunu görmek istemiyorum, bu beni yansıtmıyor dediğin hangi değişikliği yapabilirsin? Umarım katkı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.